Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 4. sınıf sosyal bilgilerde yer tarifi yapalım konusuyla karşınızdayız. Sosyal bilgilerin gerçekten çok önemli bir konusu. Bu dersi işledikten sonra artık çok kolay bir şekilde yer tarifi yapabileceksiniz. Biz hazırız. Görüyorum ki sizler de hazırsınız. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Sevgili öğrenciler, çalışmamıza başlamadan önce 4. sınıf evokul Aralık programını sizlere tanıtmak istiyorum. Zaten artık bu programdan haberi olmayan öğrenci yoktur diyorum. Şimdi bugün 10 Aralık ve bugün 17 Aralık ve sosyal bilgiler dersinde yer tarifi yapalım konusuyla karşınızdayız. Gerçekten bizim için çok ama çok önemli bir konu ve bugünkü dersimizin sonunda tekrardan evokul Aralık programına döneceğiz ve ne yapacağız sevgili öğrenciler? Ödevlerinizi vermiş olacağız. Evet, bugün ne öğreneceğiz? Bugün kroki nedir? Nedir hocam ya? İşte bugün krokinin tanımını öğreneceğiz. Ve aynı zamanda yer tarifi yapmayı öğreneceğiz. Bir yerden bir yere işte böyle seyyah gibi, tonguç gibi giderken ne yapacağız? Yer tarifi nasıl yapılır? Bunları güzel bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi sevgili öğrenciler, öncelikle birkaç tane yorum okumak istiyorum. Ardından çalışmamıza başlayacağız. Şimdi kimler burada? Bizleri hangi şehirden izliyorlar? Lütfen yorumlara yazsınlar. Ben de bu güzel yorumları okuyayım diyorum. Şimdi mesela İrem Ünal hello demiş. Hi diyoruz İrem Ünal'cığım. Zeynep AZR yorum yapmış. Mehmet bakalım Mert Ahmet Akkaya adımı okur musunuz demiş. Buğra Çengel evet demiş. Bakalım Faik Kutlu like'a basmış. Evet. Bu arada like'a basmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Like'a bastığınız anda yoklamaya da katılmış oluyorsunuz. Bakalım başka kimler var? Osman Aktaş buradaymış, Zehra Erdoğan buradaymış, Nevzat Beldik, Sude buradaymış, Mehmet Alay buradaymış. Bakalım TikTok ve Edit dünyası buradaymış. Çünkü gerçekten çok enteresan. Mikail Cesur buradaymış, Ummuhan Köse, Mehmet Alay da buradaymış. Hepinize bol bol selam gönderiyoruz. Evet, şimdi konumuzu anlatan çok güzel bir görselle dersimize başlayacağız. Yer tarifi yapalım konusunda Tongül kaybolmuş durumda. Eyvah, kayboldum. Keşke bir yer tarif eden olsa. Hangi sokaktan gidecektim? İlk sağdan mıydı? Yoksa caddenin sonundan mıydı? Gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler, Tongül kaybolmuş durumda. Ve bizler gündelik hayatta bilmediğimiz bir yere giderken genelde tabii ki de Google Maps'ten, yani böyle haritaları açıyoruz, faydalanıyoruz ama daha da farklı yöntemleri örnek vermek gerekirse ne yapıyoruz? Krokilerden faydalanıyoruz veya orayı bilen birinin bize orayı tarif etmesiyle gidip buluyoruz ve Tongül gibi kaybolmamış oluyoruz. İşte bugünkü dersimizin sonunda da yer tarifi konusunu çok iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Bir arkadaşınız bir yere giderken veya arkadaşınızla evinizin bulunduğu konumu anlatırken nasıl tarif etmeniz gerektiğini bu dersimizin sonunda çok güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi Öncelikle sevgili öğrenciler, kroki nedir? Şimdi kroki, bu arada bunu da unutmayın. Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerinde, bakın bir yerin kuş bakışı yani yukarıdan görünüşünü kağıt üzerinde ölçüsüz olarak çizimine kroki denir. Evet, kroki neymiş? Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerinde ölçüsüz olarak çizimine biz kroki diyormuşuz. Çizdiğim kroki arkadaşlarımın evimi bulmalarına kolaylık sağlayacak demiş Tonguç. Gerçekten de öyle sevgili öğrenciler. Siz de evinizin krokisini çizerek arkadaşlarınızın evinizi daha rahat, daha kolay bir şekilde bulmasını sağlayabilirsiniz. Tonguç da böyle yapmış. Şimdi sevgili öğrenciler bakın. Krokinin de tanımından da anlaşılacağı üzere kroki ile harita arasında farklar vardır. Şimdi krokiyi haritadan ayıran farklara bakacağız. Şimdi öncelikle kroki ölçüm yapılmadan çizilir. Ölçüm yapmadan göz kararıyla bizler ne yapıyoruz? Kroki çiziyoruz. Mesela benim evim burada olsun. Hemen şöyle yapalım. Ev. Bu da evimizin önündeki yol olsun. Bu da başka bir yol olsun. Şöyle tık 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 yolumuzu da yaptık. Şimdi bizim eve arkadaşımızdan birini ben evime davet ettim değil mi? Arkadaşım burada oturuyor ve evimin yerini bilmiyor. Evimi tarif edeceğim. Ne yapmam lazım? Krokiden faydalanmam lazım. Evimin bir krokisini, evimin çevresinin bir krokisini arkadaşıma ne yapabilirim? İletebilirim. Ve arkadaşım da bu krokiden faydalanarak ne yapabilir? Bizim güzel bir şekilde evimizi bulabilir. Örneğin mesela arkadaşımın evi neresiydi? Burası dedik. Burası arkadaşımızın evi. Burası da bizim evimiz değil mi? Ne diyeceğiz mesela? Evinden çıktıktan sonra caddeye gideceksin diyeceğiz. Caddeye. Caddenin adı Atatürk Caddesi olsun. Ve Atatürk Caddesi'nden dümdüz devam edeceksin. Caddenin sonunda mesela burası market olsun. Marketin hemen karşısında bizim evi göreceksin. Mesela ne oldu? Basit bir krokiyle bulunduğumuz yeri tarif etmiş olduk. Şimdi krokide ölçüm yapılmadan göz kararıyla krokilerin çizildiğinden bahsetmiştik. Şimdi ben burada ölçüm yaptım mı? İşte evimizin çapı bu kadar, işte caddenin çapı bu kadar. Böyle bir şey yapmadım. Ne yaptım? Göz kararı bir şeyler çizdim. İşte bu göz kararı olarak ölçüm yapmadan evimin çevresini çizdiğim bu şekilde biz kroki diyoruz. Krokide ölçek kullanılmaz. Ölçek nedir? Küçültme oranı. Hemen şöyle yazayım. Küçültme oranı. Şimdi eğer şimdi ölçek krokide kullanılmaz. Ölçek nerede kullanılır? Haritalarda kullanılır sevgili öğrenciler. Haritalarda ölçek niçin kullanılır? Çünkü bütün dünyanın haritasını ne yapamayız? Aynen olduğu ölçüsünde çıkartamayız, değil mi? Eğer bütün dünyanın haritasını aynen olduğu ölçüde çıkartmak istediğimiz zaman bütün dünyayı kağıtla kaplamamız lazım. Böyle bir şey imkansız. O halde ne yapıyoruz? Dünyayı küçültüyoruz. Ve Bu küçültme oranına biz ölçek diyoruz ve belli bir oranda dünyada işte atıyorum Türkiye'yi, değil mi? Türkiye'nin haritasını çıkartacağız. Türkiye'nin bulunduğu bölümü alıyoruz ve belli bir oranda küçültüyoruz ve ölçek işlemini yapmış oluyoruz. Peki krokide ne kullanılır? Krokide kroki ölçüm yapmadan göz kararı çizilir. Krokide ölçek kullanılmaz. Krokide semboller kullanılır sevgili öğrenciler. Veya işte şöyle kare, işte dikdörtgen, üçgen, yuvarlak gibi semboller kullanılır kroki yapılırken veya işte o yerin adı da yazılabilir. Peki krokilerde boyut ya da uzunluk belli midir? Hayır, kesinlikle belli değildir. Bunu da birazdan iyi bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi nasıl kroki çizerim? Kroki çizerken okul, cami, park, hastane, cadde ve sokak gibi yapılardan ne yaparız sevgili öğrenciler? Faydalanırız. Bu yapıları şekil çizerek gösteririz. Çizdiğimiz şekillerde sembol kullanabiliriz. İşte az önce bahsettim. Ve okulu mesela çizeceğiz değil mi? Okuldan bahsedeceğiz. Bir ne yapabiliriz sevgili öğrenciler? Dikdörtgen çizip içine okul yazdığımız zaman okulu sembolize etmiş oluruz. Veya bir park çizeceğiz. Şöyle yuvarlak bir şeyin içine park yazdığımız zaman parkı sembolize etmiş oluruz ve krokileri bu şekilde çizeriz. Ve şimdi geldi soru bölümüne. Burada sizlere bir soru ileteceğim ama sorudan önce sizlere bir örnek vermek istiyorum. Şimdi Tonguç Park'ta oyun oynuyor olsun ve parktan çıkacak, markete gidecek. Tonguç Park'tan çıktıktan sonra markete nasıl gidecek? Şimdi bunun tarifini sizlere yapayım. Sevgili öğrenciler, Tonguç Park'tan çıktı. Parktan çıktıktan sonra markete gitmesi için hangi yöne doğru dönmesi lazım? Sağa mı dönecek, sola mı dönecek? Tabii ki de parktan çıktıktan sonra Tonguç sağa dönecek. Özür dilerim sevgili öğrenciler, sola dönecek ve devam edecek. Atatürk Caddesi'nden geçecek. Anıt Sokak'tan devam edecek. Yıldız Sokağa geçecek. Tekrardan Anıt Sokak'tan devam edecek. Ve marketin önüne gelmiş olacak. Marketin içine girmesi için de ne yapacak? Sola dönmesi gerekecek. İşte bu çok basit bir neydi sevgili öğrenciler? Yer tarifiydi. Tonguç'un parktan markete nasıl gideceğini sizlere anlattım. Parktan çıktı, sol tarafa döndü ve devam etti Anıt Sokak'tan. Kırtasiye'yi geçti, okulu geçti, hastane ile marketin arasına geldi. Hemen sol tarafa döndü ve markete girmiş oldu. Veya Tonguç okuldan parka gidecek olsun. Ne yapması gerekiyor? Okuldan çıktıktan sonra sağa dönecek, Anıt Sokak'tan devam edecek, Atatürk Caddesi'nde geçecek ve sevgili öğrenciler tekrar sağa dönüp parka geçmiş olacak. Sevgili öğrenciler, yer tarifi yaparken bir yerin bulunduğu konumla o yerin yanındaki yapılar da bizim için önemli. Mesela okul değil mi? Okulun solunda hastane, sağında belediye bulunmaktadır. Okulla hastane karşılıklıdır veya parkla hastane birbirinin karşısındadır. Değil mi sevgili öğrenciler? Veya Bizim evimiz var burada. Evimizin sağında ve solunda, önünde arkasında ne var diye baktığımız zaman evimizin önünde okul, arkasında otobüs durağı, sevgili öğrenciler batısında veya şöyle söyleyelim solunda kırtasiye ve sağında da park bulunmaktadır. İşte bu şekilde de bulunduğumuz bir yeri kolay bir şekilde tarif etmiş oluruz. O halde son bir örnek vereceğim ve sizlere sorumuzu ileteceğim. Şimdi belediyeden hastaneye nasıl giderim? Şimdi belediyeden çıktım. Hangi yöne doğru döneceğim? Sağa mı sola mı? Tabii ki de sola döneceğim. Belediyeden çıktık. Sola doğru döndük. Atatürk Caddesi'ni geçtik. Anıt Sokak'tan devam ediyoruz. Yıldız Sokağa geçtik ve ardından sağa dönünce hastaneye girmiş olduk. Belediyeden çıktık. Sola döndük. Devam ediyoruz Anıt Sokak, devam ediyoruz. Yıldız Sokağa geçiyoruz ve sağa döndüğümüz zaman hastaneye gitmiş oluyoruz. O halde sizlere soru. Bu soruyu doğru bilen öğrencilerimizden bir tanesinin ismini buraya yazacağım. İlk bakalım kim doğru bilecek. Tonguç nereden çıksın bakalım? Park mı diyelim? Hayır, park olmasın. Fırından çıkan Tonguç okula nasıl gider? Evet, Tonguç fırından çıktı. Okula gitmesi gerekiyor. Tonguç fırından çıktıktan sonra okula nasıl gideceğini tarif eden, ilk doğru tarif eden öğrencimizin ismini buraya yazacağım. Hadi bakalım sevgili öğrenciler. Tonguç ne yaptı? Fırından çıktı ve okula gidecek. Hadi bakalım. Tonguç fırından çıktı ve okula gidecek ve okulda arkadaşlarıyla buluşacak. Bakalım bu tarifi bize kim doğru yapabilir? Şimdi fırından çıktı, bir yöne doğru gidecek, ardından bir yöne daha doğru gidecek. Bakalım kim doğru bir şekilde yorum yapacak. Bakalım. Hadi bakalım sevgili öğrenciler. Çok güzel bir şekilde yorumlar geliyor. Biz de sizleri çok çok seviyoruz. Hadi bakalım. Fırından çıktı ve Yıldız Sokağa girecek, değil mi? Devam edecek Anıt Sokağa ama hangi yönleri tarif edecek? Bakalım kimler doğru bilmiş? Oo, çok güzel. Çok çok güzel yorumlar geliyor bakalım. Evet. Oo, evet. Gerçekten tüm öğrencilerimiz bu konuyu çok iyi anladığını düşünüyorum ve çok güzel yorumlar geliyor. Evet, mesela evet, Berkay Aldemir doğru cevabı vermiş. Fırından çıktık demiş ve hocam fırından çıkınca sağa dönüyoruz ve düz devam ediyoruz Yıldız Sokak'tan demiş. Tekrar sağa dönüp Anıt Sokak'a giriyoruz ve karşımızda okul oluyor demiş ve gerçekten doğru cevabı vermiş ve Berkay Aldemir'i buradan tebrik edip ismini buraya yazmak istiyorum. Berkay Aldemir'in ismini de buraya yazmış olduk. Evet sevgili öğrenciler, Berkay gibi pek çok öğrencimiz bu soruyu doğru bildi. Sizleri tebrik ediyorum ve hemen devam edelim. Şimdi Evet, sorularımızla çalışmamıza devam edeceğiz. Kroki için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakın, kroki için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evimizi kroki çizerek tarif edebiliriz. Kroki çizerken ölçüm yaparız. Kroki çizerken sembol kullanırız. Kroki bir yeri bulmada kolaylık sağlar. Hadi bakalım. Doğru cevap veren bir tane öğrencimizin ismini buraya yazacağım. Kimler doğru cevabı <coughs> verecekler? Hadi bakalım. Kroki için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A, B, C, D. Hadi bakalım sevgili öğrenciler. Cevaplarınızı bekliyorum ve ilk doğru cevap veren Duru Ersoylu oldu. Duru'cum seni tebrik ediyorum ve ismini buraya yazmak istiyorum. Duru Ersoylu'yu tebrik ediyorum. Kroki çizerken ölçüm yapılmaz değil mi sevgili öğrenciler? Bu bir harita değil. Kroki kabataslak bir çizimdir. Bu yüzden cevabımız B. Evimizi kroki çizerek tarif edebiliriz. Kroki çizerken semboller kullanabiliriz. İşte kare, dikdörtgen, yuvarlak gibi ve kroki bir yeri bulmada kolaylık sağlar. Peki devam ediyoruz. Hadi bakalım bu soruyu ben sizin için çözeceğim. Tonguç evlerinin bulunduğu caddenin krokisini çizecektir. Caddelerindeki hastaneyi belirtmek için aşağıdaki sembollerden hangisini kullanmasına uygun olur? Şimdi bir restoran olsaydı bunu kullanması uygun olurdu değil mi sevgili öğrenciler? Böyle bir çatal kaşık sembolü kullanırdı ama hastane için biz ne yapıyoruz? Bu sembolü tabii ki de kullanıyoruz. Ve hadi bakalım geldik boşluk doldurma sorularımıza. Boşluk doldurma sorularımızdan dördüncüsünü size soruyorum. Dördüncüsünü doğru bilen öğrencimizden tam iki tanesinin ismini buraya yazacağım. Hadi bakalım sevgili öğrenciler, cevapları yüklenelim. Dördüncüyü size soruyorum çünkü diğerlerini ben sizler için cevaplayacağım. Şimdi öğretmenler odası kantinin ne tarafındadır? Bakın öğretmenler odası kantinin karşısındadır değil mi sevgili öğrenciler? Hemen şöyle yazalım. Karşısındadır. Hemen yazdık. Öğretmenler odası kantinin karşısındadır. 4A sınıfı 4B sınıfının bakalım hangi yönündedir? Bakın 4A sınıfı 4B sınıfının batısında mıdır, doğusunda mıdır? Tabii ki de batısındadır sevgili öğrenciler. Hemen şöyle yazalım. Batısındadır. Batısındadır. Müdür odası nerenin doğusundadır? Tabii ki de kantinin doğusundadır değil mi sevgili öğrenciler? Şöyle yazalım. Kantinin, şuraya kantinin yazmamız gerekiyordu. Şöyle düzeltelim. Kantinin doğusundadır. Öğretmenler odası nerenin yanındadır? Hadi bakalım. Cevaplarımızı alalım. Doğru cevap veren bir tane öğrencimizin ismini buraya yazacağım. Hadi bakalım. Evet. Öğretmenler odası nerenin yanındadır? Mahmut Ersoy'u tebrik ediyorum. Mahmut'cum doğru bilmişsin. Mahmut Ersoy'un ismini buraya yazıyorum. Bir tane daha doğru bilen öğrencimizi yine buraya yazacağım. Bakalım kimler buradaymış? Kimler doğru cevapları vermiş? Poyraz X de doğru cevap vermiş. Poyraz'cığım seni de tebrik ediyorum. Hemen böyle Poyraz'ın ismini de buraya yazıyorum. Öğretmenler odası sevgili öğrenciler 4A sınıfının yanındadır, değil mi? Evet, bu cevabımızı da vermiş olduk ve geldik bir diğer sorumuza. Hadi bakalım, aşağıdakilerden hangisinin krokisini çizemeyiz? Ev, okul, dünya ve sınıf. Doğru cevap veren bir tane öğrencimizin ismini buraya yazacağım. Aşağıdakilerden hangisinin krokisini çizemeyiz? Ev, okul, dünya, sınıf. Hadi bakalım sevgili öğrenciler. Doğru cevaplarınızı bekliyorum. Güzel bir şekilde cevaplarınızı burada ne yapacağım? Okuyacağım ve işaretlememizi de güzel bir şekilde yapmış olacağız. Hadi bakalım, aşağıdakilerden hangisinin krokisini çizemeyiz? Evet, doğru cevap veren öğrencilerimiz burada. Selçuk birinci doğru cevap vermiş. Hemen buraya Selçuk'un ismini yazıyorum. Selçuk birinci, seni tebrik ediyorum. Dünya demiş. Evet, gerçekten de dünyanın krokisini çizemeyiz ama ev, okul, sınıfın krokisini çizeriz sevgili öğrenciler. O halde böyle ufak, çok ufak bir tekrar yapmak istiyorum ve dersimizi bu şekilde tamamlayacağım. Bugünkü dersimizde krokin tanımını öğrendik. Bir yerin kuş bakışı kağıt üzerinde ölçüsüz olarak çizimde biz kroki diyorduk. Ölçü kullanırsak, ölçek kullanırsak, küçültme oranı kullanırsak ne olurdu? O harita olmuş olurdu. Tabii ki de haritalar da kuş bakışı olarak belli bir ölçüye göre çizilirlerdi. Peki kroki ne yapılır? Ölçüm yapılmadan çizilir. Ölçek kullanılmaz, küçültme oranı kullanılmazdı. Ölçek harita şeyde, krokilerde semboller kullanılırdı ve krokilerin boyutu da uzunluğu da belli değildi. Ve bir yeri tarif ederken krokilerden gerçekten faydalanırdık. Hemen bir tane daha örnek vermek istiyorum sizlere. Hastanedeyiz. Parka gideceğiz. Nasıl tarif ederiz yönümüzü sevgili öğrenciler? Hastaneden çıktıktan sonra doğuya mı batıya mı dönmemiz gerekiyor? Tabii ki de doğuya dönmemiz gerekiyor. Yani sağ tarafa dönmemiz gerekiyor. Hastaneden çıktık, sağa döndük. Anıt Sokak'tan devam ettik. Atatürk Caddesi'ni geçtik. Parka geçmek için ne yapacağız sevgili öğrenciler? Güneye doğru döneceğiz. Yani ne yaptık? Hastaneden çıktık. Sağa doğru döndük, doğuya doğru ve Anıt Sokağa geçtik. Atatürk Caddesi'ni geçtik ve ardından tekrardan sağ yapacağız. Parka gitmiş olacağız. Güneye doğru, aşağı doğru geçmiş olacağız. Veya otobüs durağındayız. Otobüs durağından belediyeyi nasıl tarif edeceğiz? Otobüs durağından çıkınca kuzeye doğru, değil mi sevgili öğrenciler? Yürümemiz gerekiyor. Atatürk Caddesi'ni geçtikten sonra ne yapacağız? Doğuya doğru döneceğiz ve tekrardan bir ufak sol yapacağız. Belediyeyi de geçmiş olacağız sevgili öğrenciler. Hadi bakalım, bugün krokiyi ve yer tarifini öğrendik. Gerçekten bizim için çok ama çok önemli bir konuydu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yer tarifini yapalım konusuyla ilgili sizlerin ödevlerinizi vereceğiz. Sayfa 234 ile 235'i hemen şöyle alalım. 234 ve 235 sizlerin ödeviniz sevgili öğrenciler. Gerçekten 0'dan 4'e tüm dersler kitabında çok güzel ödevler sizleri bekliyor. Bakalım Soru Bankası'nda da 238, 239. Şöyle yapalım. Soru Bankası'nda 238 ve 239'a baktığımız zaman da sevgili öğrenciler kroki yine burada sizlerin ödevi. Bakın aile sağlığı merkezi, market evimiz diyor. Bunları da güzel bir şekilde yapmanızı istiyoruz. Bugün kroki ve yer tarifini öğrenmiştik. Şimdi sizin en sevdiğiniz yere geldik. Krokinin yararları nedir? Ödüllü sorumuzun cevabını da yorumlara bekliyoruz. Hadi bakalım.